Merhaba arkadaşlar, Siemens NX ile birlikte eğitimimize devam ediyoruz. Şu şekilde Cavity Mill kısmına çift tıklayalım. Burada non-cutting moves hareketleriyle ilgili neler yapabileceğimizle ilgili olarak eğitimimize devam edelim. Şimdi bu kısma tıkladık arkadaşlar. Biz burada giriş hareketlerimizi gördük Engage kısmında. Ve şimdi Retract kısmına baktığımızda ise çıkışla ilgili hareketleri görüyoruz. Yani takım girdi, işlemini yaptı, bitirdi, artık çıkacak. Bu hareketle ilgili düzenlemeleri nasıl yapacağız? Gördüğünüz gibi pop-up menü aynı. Sadece burada giriş değil, çıkışla ilgili işlemler yapıyoruz. Şuradan cancel kısmına bakalım. Burada arkadaşlar takım yolunu çıkarttığımızda oldukça karmaşık. İsterseniz şöyle yapabiliriz. Şuradan Specify Cut Area'dan sadece şu face'i seçelim. OK diyelim. Ve bu face için sadece takım yollarımızı çıkartalım. Gördüğünüz üzere şuradaki kısımdan takımımız girdi. Biz bunun mesafesini, yüksekliğini, açısını, işte bir noktadan mı girsin, arc şeklinde mi girsin, düz mü girsin, bir vektör doğrultusunda mı girsin, bunun gibi ayarlamaları nereden yapacağımızla ilgili kısmı zaten gördük. Şu kısımda ise işleme operasyonunu bitirdikten sonra takımımız artık ne yapıyor? Çıkıyor arkadaşlar. Bununla ilgili ayarlamalar, bakın işlediği yüzeyin üzerinden çıkıyor. Biraz geriden çıksın, farklı çıkışlar yapsın şeklindeki ayarlamaları yine non-cutting moves kısmından arkadaşlar tıkladık. Burada açılan kısımda Retract kısmından yapacağız. Retract kısmına geldim. Linear. Aynı menüler var arkadaşlar. Ayarlar da aynı. İşte tool'un yüzde kaçı kadar? Yüzde 300'ü kadar ileride çıksın. Yükseklik olarak bakın burada mesafemizi girdik. Açı olarak ne kadar açıyla çıksın? İşte 45 derecelik bir açıyla çıksın. Ramp angle değeri ise 5 derece olsun. Bu gibi ayarlamaları yaptıktan sonra arkadaşlar OK dedik. OK dedikten sonra tekrar buradan yörüngemizi bakın yapalım, yazdıralım. Görüldüğü gibi 45 derece açıyla buradan çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Yani bu gibi ayarlamalar yapmak için kullanabileceğiniz kısım arkadaşlar yine non-cutting moves kısmında arc şeklinde mi çıksın istiyorsunuz? Hemen pop-up menüden ne yapacağız? Arc kısmını seçeceğiz arkadaşlar ve arc'la ilgili burada radius, arc angle, height gibi yükseklikle ilgili tanımlamaları yapıyor olacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.